Vay be, her şey bir döngü. Simülasyon hayat. Bunlar gerçek değil. Simülasyon hayat. Kaç şansın var? Aldın kavga kavga. Zehir zehir beynin ve ruhunda morluklarla. Double double trouble, yüzdüm patlak kolluklarla. Büyük zorluklarla. Bana gayret. Annecim derdi: "Gece yıldızlara kadar dokun." Yetişemezsem affet. Çarpışan dilekler serilir sokaklara yavaşça tane tane. Annecim derdi: "Gece yıldızlara kadar dokun." Yetişemezsem affet. Çarpışan dilekler serilir sokaklara yavaşça tane tane. Nasıl biriktiyse öyle harcanır. Son kullanma tarihim ve bu tek merak ettiğim. Bildiğim şey gelecek, geçmiş içinde saklanır. Önemlisi senin onu ne kadar merak ettiğin. Birkaç melodi sevdim, sever gibi birkaç sokak. Başka tonda çalar hepsi, başka bir renge aç kucak. Kurtul siyahlardan, griden, fiilen veya kabulle, çünkü yok olacaksın ırktan, iyiden. Aynada kimden farkın değiştirmeye çalıştığın her şey seni değiştirdi gerçek. Yalanı öldürdü, kalktın bir silkelendin, vay be, her şey bir döngü. Simülasyon hayat, bunlar gerçek değil. Bana gayret. Annecim derdi: "Gece yıldızlara kadar dokun." Yetişemezsem affet. Çarpışan dilekler serilir sokaklara yavaşça tane tane. Annecim derdi: "Gece yıldızlara kadar dokun." Yetişemezsem affet. Çarpışan dilekler serilir sokaklara yavaşça tane tane.